Arkadaşlar biz yine Esila ile çok tatlı bir yere geldik. Anneciğim merhaba de arkadaşlara kızım. Esila yine tabii ki de oyunlarımıza başladı. Anneciğim çok güzel bir ev değil mi bir tanem orası?
Esila.
Babamız da bizimle oynuyor.
Esila bak.
Esila şunlara bakar mısın? Hepsine tek tek binmek istiyoruz şu anda. Esila çok güzel burası. Rengarenk anneciğim.
Gel. Gel bin bunlara.
Önce bir keşfetsin oraları. Ondan sonra binecek kızım. Değil mi anneciğim? Evet, toplara atlayacağız şimdi ama oradan atlama yeri yok galiba bir tanem. Orası öyle bir parkur. Dikkat et başına. Dikkat et başına. Evet. Esila yine serüvenlerine başladı. Esila burası çok tatlı değil mi? Kutu gibi her şey var. Balonlar da varmış burada. Evet, Esila balonları çok seviyor arkadaşlar. Artık Esila'yı çok iyi tanıyorsunuz zaten. Balonları da sevdiğini çok güzel biliyorsunuz. Esila topları atlamak ister misin kızım? Topları atlamak ister misin? Esila şu an hangisine bineceğine karar veremedi tam olarak. Neyle oynaması gerektiğini bilmiyor. Evet, babamız burada bekliyor çünkü biz bunları çalıştıracağız. Bunlar çok eğlenceli ya, çok güzeller. Bu neymiş böyle? Ördek galiba bu. Ördek değil mi? Kuğuymuş. Esila niye buna binmedin anneciğim? Baksana ne kadar güzel rengarenk. Kaydırağa binecek Esila. Kay bakalım. Şu toplara bir atlasana Esila. Benim canım istedi gerçekten şu toplara atlamak ya. Sen nasıl istemiyorsun? Ay çok güzel.
Esila şuna bakar mısın ya? Gözlerini açıp kapıyor. Bu ne kadar tatlı bir şeymiş. Buna binelim mi? Hadi çalıştıralım bunu babası. Aa, kapandı. Ne oldu? Küstü sana. Küstü sana, kapattı gözlerini.
Tamam.
Hadi binelim ona bir kere. Ay bu çok güzel bir şey ya. Bu denizin altında geziyor galiba böyle. Takmış deniz gözlüklerini. Ay çok tatlı bu. Şuna bakar mısın Esila? Gözlerini nasıl açıp kapıyor. Çok sevimli.
Çalışmadı.
Bizim bu oyun makineleriyle alakalı bir sıkıntımız hep oluyor arkadaşlar. Yine biz bunu çalıştıramadık. İçine 1 lira attık ama yok Samir 2 lirayla çalışıyormuş bu. O yüzden çalışmamış.
Ha, gel Esila.
Esila gel anneciğim.
Esila gel bakayım.
Biz de çalışmıyor zannediyoruz. Hiç dikkat etmedim ki ben buraya.
Esila. Gel çalıştıralım.
2 lirayla çalışıyormuş bu.
Gel binelim gel. Esila gel binelim.
O yüzden çalışmamış.
Bir tane. Gel binelim.
Esila nerede? Esila evde mi şu anda? Esila evde. Ay. Anneciğim gel kızım buraya. Hadi gel bak buna bineceğiz. Bak gözlerini açıp kapatıyor. Çok tatlıymış bu.
Gel gel. Şuna binelim, şuna binelim, şuna binelim.
Esila tırmanıp atlayıp zıplamayı daha çok seviyor. Kızım neden oyun makinelerine binmiyoruz anneciğim? Onlar çok eğlenceli. Sen çok seviyorsun onları normalde. Esila şu an neye bineceğini şaşırmış durumda. Küçücük alanda deli gibi koşturuyor beni, değil mi annem?
Esila gel buraya.
Evet istemiyor. Biz zorla bindiriyoruz. Çünkü biliyorum çok eğlenecek orada. Biz zorla bindiriyoruz şu an Esila'yı buraya.
Aa çalıştı.
Ay Esila çalıştı bak. Ama istemiyor kızım. Babası oraya binmek istemiyor. Ay binmek istemediğine emin misin? <laughs> Sen otur babası bin.
Ben bineceğim.
<laughs> Sen otur oynatalım.
Ama kaldırmaz ki bu.
Vallahi boş boşuna çalıştırdık orayı. Esila binecek mi annem?
Ha, tabii senin keyfine göre biz orayı da çalıştıralım. Üçünü de çalıştıralım. Onlar kendi kendine oynasınlar orada. Biz binmeyelim ama, olur mu? Evet. Böylesini ilk defa görüyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, makine çalışıyor ama Esila şu an çalışmayana biniyor. Sırf inadından. Kızım oraya binmek ister misin anneciğim? He? Bence ona bin ama o hareket ediyor şu anda, çalışıyor. Çok tatlı ve keyif alacaksın sen ona bindiğin zaman. Ona neden binmiyorsun bir tane? Ben söyledim size. Esila şu an inadından ona binmiyor. Benim kızım bu kadar inatçı. Orada makine boşu boşuna çalışıyor. Esila üçünü de gezdi ama ona binmedi. Ay çok güzel hareketler ediyor. Esila şuna baksana, gözleri nasıl oynuyor. Ay! Korkma. Bir şey yok. Bak sana bakıyor ya. Esila binmeni istiyor. Gel diyor. Seni eğlendireyim diyor bir güzel. Otursun mu baba seni? Oturmak ister misin kızım? <laughs> Önden oynamak daha keyifli galiba bununla. Bayağı bir eğleniyor. Evet. Baktı, iletişim kurdu ve binmeye karar verdi. Çünkü o kadar tatlı bakıyor ki bu arkadaş. Çok sevimli bakıyor. O yüzden Esila de binmek istedi. Ama bitti. Sen binmedin, binmedin, gördün mü? Bindin, bitti. Basket atacağız şimdi. Şöyle. Ama atamadık. Sonra bakalım ne yapıyormuş bu? Esila bu arkadaşın gözlerine takıldı çünkü çok sevimli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası böyle minicik, çok eğlenceli bir yer. Esila böyle deli gibi döndürdü beni bu küçücük alanda. Hepsini de kullandık. Bu arkadaşı çalıştırdık ama binmedik. Esila burada oynamaya devam edecek. Siz de bir sonraki serüvenlerimizde bizimle olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu oluruz, değil mi anneciğim? Hadi bay bay de arkadaşlara kızım.